Efendim iyi akşamlar. Toplum ve İnsan programında yeni bir konuyla ve yeni bir konukla karşınızdayız. Bu akşam ambalaj atıklarını konuşacağız. Ambalaj atıkları hepinizin bildiği bir konu. Aslında biz bunu çöplerimizden ayrıştırmamız gerekiyor. Neden bunu yapmamız gerektiğini, çevreye katkısının ne olacağını, ülkeye katkısının ne olacağını bu akşam bize bir konuğumuz anlatacak. Çevre Koruma ve Ambalaj Atıkları Değerlendirme Vakfı Başkanı, yani ÇEVKO'nun Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Okyar Yayalar bu akşam konuğumuz. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk Cem Bey.
Şimdi ambalaj sanayi Sayın Başkan, hepimiz biliriz ne olduğunu da bir şöyle tanımı sizden bir alalım.
Şimdi Cem Bey artık biliyorsunuz eskiden sütü kapıdan sütçüden alırdık. İşte yoğurtçu geçer, yoğurtçuyu çevirirdik. İşte tabağımızı, çanağımızı götürür, yoğurt alırdık. Ama bu eskiden de artık yani orada bir takım beraberinde tabii ki o sütçünün, yoğurtçunun eli değer, o kap, getirdiği kap ne kadar temiz, hijyen yoktu.
Hijyen yoktu o zaman diyorsun.
Yani artık sütüne havale. E, Dolayısıyla ama ne oldu? Modern bir hayatla. Yani gelişmişlik sadece yani insanların daha çok para kazanması falan filan değil. Bir taraftan da yani hayatlarının daha e, hijyenik ortamda olması, daha e, modern, daha rahat olması, yani modern çağa ayak uydurması demek.
Sayın Başkan, hijyen gitti de hayat daha mı zorlaştı acaba?
Şimdi orası başka bir şey.
Şimdi diyeceksiniz ya ambalajları toplayın falan, şimdi detaylı gideceğiz de.
E tabii her nimetin bir <laughs> zorluğu vardır.
Evet.
Yani e, tabii şimdi şöyle bir şey var burada.
Burada da var diyorsunuz.
Şimdi ne oluyor? Buradan geçince artık ambalajda alıyor. Biliyorsunuz ki e, hijyen bakımından fevkalade iyi ortamlarda üretilmiş. Üzerinde markası olması dolayısıyla markasına sahip çıkan firmaların mecburen bu şekilde yaptığı e, ürünler var. Ne oluyor? Bir de ambalajı tabii bunun. E, ambalajının atalım mı? Attık hep. E, ne yapıyoruz? Atıyoruz çöplüklere.
Hala atıyoruz Sayın Başkan.
Hala atıyoruz.
Evet.
İşte bütün dünya e, da tabii ki bu ambalajların yapıldığı ham maddeler de bu dünyadan çıkıyor. E, dünyanın e, kaynakları sınırlı. Bugün hep şeyi konuşuyoruz. Petrol ne zaman biter bitmez falan filan ama bir taraftan e, bunlar neden yapılıyor efendim? İşte çelik ambalajlar ya tenekeler demir çelikten yapılıyor. O bitmeyecek mi? O da bu dünyadan çıkıyor. E, plastikler yine petrolle ilgili vesaire.
Şimdi ambalaj atıkları deyince ne var Sayın Başkan?
Dolayısıyla
Bir metal dediniz, kağıt dediniz.
e, tabii ambalaj atıkları şöyle bir sınıfı var. Söyleyeyim. Metal ambalajlar dediğimiz bizim e, demir çelik e, orijinli ve bir de alüminyumlar var.
Evet.
Metal, onlar da metal.
Alüminyum kutular var biliyorsunuz. E, cam ambalaj var ki bu yıllardır çok eskiden beri çok sağlıklı bir ambalaj. E, sonra şimdi son, son derken yani son elli yıldır kompozite gelmeyeyim bir dakika.
Kompozit diyorsunuz şimdi de. Öyle mi?
Biraz acele ediyorsunuz.
Peki.
E, plastikler var. Yani plastik bilmiyorum siz hatırlamazsınız. Ben ilk plastik hani şu torbalar var ya o torbanın çıktığını hatırlıyorum. Üstelik naylon gömlek de giydim ben. Naylon gömlek giymediniz siz biliyorum.
Evet.
Naylon gömleği büyük heyecanla giydik. Böyle iki tane naylon beyaz gömleğim vardı. Eskitinceye kadar, naylon kolay eskimez ama ben eskitinceye kadar, yakası hırpalanıncaya kadar giydim. Ha, şimdi giymiyoruz tabii, ayrı konu. Yani naylon yahut plastik var açıkçası. Ee, ne kaldı geriye plastikten sonra? Tabii kağıt var. Bir de kağıt karton var. Bu da ambalaj. Ee, ahşap var. O da bir ambalaj ahşaptan da. Tabii bir de modern yani yeni bulunmuş ambalajlar var. Bir tanesi kağıt kartonla alüminyum plastiğin birleşiminden yapılan bugün işte sütlerin vesaire satılan ambalaj, şey, ambalajlar var.
Nerede kullanıyoruz? Sütlerde.
Sütte, meyve suyunda falan. Ee, bir de sizin dediğiniz kompozit var. O kompozit iyice karışık. Yani e, allı güllü, pullu, janjanlı gibi olanlar bunlar kompozit. E, bunların da kullanıldığı yerler. Bunlar da daha çok içinde alüminyum yine var. E, alüminyum plastik şey işi var. Ambalajlar bunlar.
Peki.
Bunların içerisinde ağırlıkları farklı, değerleri farklı.
Evet.
Kullanıldıkları yerler bazen müşterek, bazen farklı.
Şimdi diyorsunuz ki siz, ÇEVKO e, ne zaman kuruldu başkan?
ÇEVKO bin dokuz yüz doksan birde kuruldu.
Kuruluş amacı?
Evet. Kuruluş amacı şöyle, o zaman e, da bir gelişme vardı. Bir Avrupa'da başlamıştı. Bu ambalaj
Hep bu Avrupalılar başlatıyor başkan. Biz bir şey başlatamadık.
hepsi batıdan geliyor zaten yani.
Bir de bizden o, o tarafa gitse bir şeyler.
Bizden de gidiyor canım.
Peki.
Bayağı incir var, fındık var, gönderiyoruz yani.
Ha doğru, ihracatta değil mi? Yani peki. <laughs>
Ee, şimdi e, Avrupa başlamıştı yani ambalajları, ambalaj atıklarını çöpe atmamaya. Çünkü e, çöpe atmak demek ne demek? Bir, tabii bir değeri var bunların ne olursa olsun. O değeri heba ediyorsunuz. Artı o çöplüklerin şeyi, ambalaj çok daha yer kaplıyor. Tabii ambalaj böyle boşlukları var.
Hı hı.
Bir çöplük dediğiniz yer e, ilahi niye sonsuz bir yer değil.
Muhakkak.
E, tabii orada da hacim sorunu var. Bir de yer kaplıyor. E, velhasıl e, değeri de var. Dolayısıyla şey başladı bunu, Avrupa başladı. Avrupa'dan başlayınca bize de biz de gördük tabii. Biz de başladık. O arada devlette de bir takım çalışmalar oldu. Ve işte önce gönüllü olarak bir e, yönetmelik çıkarıldı. Gönüllü olarak yapsın diye şeyler. Biz o gönüllülük devresinde kurulmuş kurumuz. Şöyle kuruluz. E, bu ambalaj tek yönlü tabii bir de geri dönüşümler var. Tek yönlü ambalajda mal satan büyük firmalar bir araya geldi. Baktılar Avrupa'da da bir araya geliyorlar. Bunda bir kar amacı yok çünkü.
Hı hı.
E, hiçbir şekilde.
Kâr amacı dediğiniz de başka eskiden şey vardı. Böyle giderdik biz.
Depozito öderdik.
Tabii depozito hala var.
Alırdık. O çok iyiydi. O çok iyiydi. Yani sonuçta parasını geri alacak diye tüketici gidiyor, onu veriyordu.
Hala var.
Parasını alıyordu. O zaman daha çevreci olurlardı. Şimdi tabii sanki biraz kültürlere göre değişiyor mu bu işler?
Yok hala.
Avrupalar daha duyarlı. Biz bu konuda çok fazla duyarlı değil miyiz?
Valla bazı şeylerin biraz modası da var. O biraz am, e, Avrupa'da depozit gitmişti, tekrar geldi. E, Almanya çok öncü bu işte.
Hı hı.
Bizde de hala var. Özellikle bira da var bizde. Ama inanır mısınız? Depozitoyu kimse aldırdığı yok. Yine o şişeleri geri verseler para alacakları şişeleri yine atıyorlar vatandaş.
Anladım. Sahillerde çok fazla görüyoruz değil mi bira şişelerini?
Ha, e tabii çok rahatlık yani. Öbürü çok rahat.
Peki bu e, geriye dönüşüm, bu ambalaj atıklarını nasıl ayrıştıracağız başkanım? Ne yapmamız lazım?
Ee, bir, bir defa bakın bizim bir sloganımız var.
Tüketicilere tavsiyeniz nelerdir?
Ambalaj çöp değildir diye. Yani ambalajın çöp olmadığını kabullenmek lazım. Kabullenince yaş çöpten ayırmak lazım. Yani evde daha mutfağınızda, evinizde e, ambalaj atıklarını çöpün içine atmayacaksınız. Onları ayrı bir, bir plastik torba içerisinde ayırabilirsiniz. Bizde yani tabii büyük bir şehirlerde e, apartman usulü çok var. Kapıcılar var vesaire. Yani apartmanda e, her akşam veya neyse çöpü verirken ona ayrı bir torba içerisinde ayırıyoruz.
Siz bin dokuz yüz doksan bir yılından beri e, e, kurmuş olan bir e, vakıfsınız.
Çalışıyoruz. Evet.
Kaç üyeniz var toplam?
Şimdi şöyle bizim e, aşağı yukarı altmış üyemiz var.
altmış üyeniz var. Bu altmış üye aslında e, üretim yapan, sanayisi olan,
Ama onlar ama vakıf üyesi altmış tane. Ama biz e, yaklaşık bin firmaya hitap ediyoruz. Bin tane e, firmanın ambalaj atıklarını çıkardığı ürünlerin ambalajlarını geri toplama sorumluluğunu üstlenmiş vaziyette.
yani vakfın sorumluluğu mu, amacı mı bu?
Vakfın amacı da amacı sorumluluğu aldığınızda sorumluluk. Amacı bu tabii.
Tamam ama siz doksan bir yılında kurulduğunuz zaman aslında çok çevreci bir
Akşam da on bir, on dört, on dört üyeyle kuruldu.
kurdunuz.
Sonra altmış üyeye kadar çıktı üye ama e, sonra işte bu vakıflara üye alınmadı bir ara.
Tamam. Hı hı.
E, onun için e, yeni üye alınmadı. Şimdi yeni yeni tekrar alıyoruz. altmış tane üyemiz var.
Türkiye'de ambalaj sanayinde faaliyet gösteren binlerce firma var.
Tabii tabii.
Bunların çoğu da kaçak çalışıyorlar.
E, onu artık ben bir şey diyemem yani.
Yani biz şimdi tabii bir taraftan ambalaj atıklarının işte geriye dönüştürmesi konusunda bir çalışma içindesiniz. Bir taraftan da bu merdiven altı çalışan veyahut da kaçak çalışan, çevreye katkı sağlamayan, sağlamayan çünkü ambalaj e, üretimi yapan firmaların bir sorumluluğu var diyorsunuz. O sorumluluğu da üretimlerinin yüzde otuz sekizini geri mi kazanmaları gerekiyor?
Şimdi şöyle, hayır. Şimdi şöyle, aslında bütün işte yine Avrupa'da diyeceğim ama siz kızacaksınız.
Niye kızayım?
Ama bütün genelde Batı'da e, bu sorumluluk, yani ambalajların geri dön toplanma sorumluluğu üretici firmalarda, yani marka sahiplerinde.
Aşk olsun başkan. Evet.
Malını tek yönlü ambalajla satan, üretip satan veya ithal edip satan e, firmalarda, yani sorumluluğu onlara verilmiş.
Hı hı.
Bunun yanında ambalajcıların sorumluluğu genelde Bunların toplanan malların, toplananların geri dönüşümü için bir geri dönüşüm sanayi yaratmakla sorumlular. Yani hiç sorumsuz değiller. Bizim e, bizim büyük ambalaj üreticilerimiz de zamanında biz şöyleyiz. Yani ilk kuruluştaki on dört üyenin e, yaklaşık yarısı ambalaj üreticisidir.
Evet.
Hala bizim yönetimimizde de, yönetim kurulunda da e, en az altı yedi tane şey var, ambalaj üreticisi var. Şimdi şöyle bir şey var tabii, yani e, gerek ambalaj üreten, gerekse o arada e, mal üretip ambalaj işinde mal üreten firmaların sayısı çok fazla. Ama e, miktar olarak, tonaj olarak baktığınızda e, bir kümeleşme var. Yani tabii bütün am-, üretilen ambalajların bilmiyorum yani rakamı ama ne bileyim ben yüzde yetmişini üreten, atıyorum yüzde altmışını üreten hı hı. firmaların sayısı belli. Onlar çok büyük sayı değil kapasiteler dolayısıyla. O firmalar, o büyük firmaların çoğu bu işin içerisinde, bir anlamda içinde.
Evet.
Ama diğer dediklerini sizin içinde. Aynı şekilde üretici, üretici için de öyle. Yani bizim bin üyemiz var. Belki bir bin üye de kendi başına bu işi yapıyor. Ama e, söylenen o ki altmış bin üye olması lazım. Veyahut altmış bin üretici var. E, ama onların toplamdaki payı düşük.
Dolayısıyla piyasada etkin olan, pazar payı da daha büyük olan firmalar sizin üyeleriniz arasında.
Tabii. Bizim hepimiz, yani bütün bildiğiniz büyük firmaların hepsi, hani sizin günlük hayatta hı hı. hemen mutfağınıza girdiğinizde, buzdolabını açtığınızda bildiğiniz sizin evinizdeki bütün markalar belki bir tanesi değildir ama diğerlerinin hepsi bizim üyemiz.
Bildiğiniz markalar. Üyeleriniz. Çoğunlukla sizin üyeleriniz.
Bizim.
Sanayi, yerel yönetimler ve tüketicilerin bir işbirliği içinde olması gerektiğini söylüyorsunuz. Normalde web sitenize ben baktım, bu bilgiler var. Türkiye'deki yerel yönetimler gerçekten istenildiği gibi bu katkıyı sağlıyorlar mı?
Şimdi şöyle bir şey tabii, yani bakın burada sorumluluk var, bir sorumluluk var. Yani ne yapıyoruz? Biz üretiyoruz, ürettiğimiz için sorumluyuz. Siz dediniz ambalajcı, ambalajcının da ambalajı oradan para kazanıyor, onun sorumluluğu var. E kimin? E, tüketici alıyor, kullanıyor. Siz onu e, artık sütçüden almıyorsunuz. Alıp sütçü güzelce açıyorsunuz, e, içiyorsunuz, yiyorsunuz. Neyse. Sizin sorumluluğunuz var ona. Bir de kimin var? Bu işleri düzenlemekle görevli kamunun var. Yani hükümetin ve devletin ve devletin şeyleri, e, belediyeler ve gerek şey, hı hı.
Organları, evet.
merkezi hükümetler, gerekse şeyler, yerel e, yönetimler. Onların sorumluluğu var. Yani onların bunu düzenlemesi lazım e, yasa olarak. Yasa olarak işte düzenleme e, yönetmelik var. Hı hı. Yönetmelik tabii bizde biliyorsunuz bu şeyler her zaman değişir. Yani bizdeki en uzun, her konuda en uzun yönetmelik iki yıl ömürlüdür, üç yıl ömürlüdür bilmiyorum. Böyle ya da kanunlar var bin dokuz yüz otuzdan kalma. Böyle karışık bir sistemimiz var. Ama bizim yönetmelik olduğu için bizimkiler habire değişiyor. Bizim son işte iki bin on birde e, çıkan bir yönetmeliğimiz var. iki bin yedide bir tane var. iki bin işte daha önce var. Hı hı. Yani üç tane arada ilaveler var vesaire. Şimdi son yönetmelikte de E, son yönetmelikte özellikle belediyelere büyük sorumluluk yüklenmiş vaziyette. Yani şöyle diyor yönetmelik, belediyeler bunları geri dönüşümü yapmak üzere işte plan yapmakla, bu planı bakanlığa tasdik ettirmekle sorumludur. O plana göre işte e, şeyle lisanslı bir toplayıcıyla anlaşıp sözleşme yapıp e, onunla bu işi geri toplamakla veya kendisi geri toplamakla sorumludur. Veya bu şeye işte üretici bunun üretici bunun maliyetine katkıda bulunmakla sorumludur vesaire, hepsi yazıyor.
Bunlar prosedürler.
Prosedürler.
Uyulma, uyulması gereken prosedürler.
Ha şimdi şöyle uygulamada şöyle.
Uygulamada durum nedir?
Bu yönetmeliğe kadar yine vardı biraz hafif böyle. Bu yönetmeliğe kadar belediyeler hep gönüllü yaptı. Yani biz aşağı yukarı geçen seneye kadar seksen belediyeyle gönüllü olarak, yani belediyeler, çünkü belediyenin şeyi şu, başkan başta. Eğer belediye başkanı bu işe aklı yatıyorsa hemen kolay iş destek veriyor oluyor.
Destek veriyor.
Şimdi seksen belediyeyle biz bu işi bayağı ilerlettik, yapıyorduk. Ama şimdi süratle artmaya başladı sayısı. Yeni yönetmelikle. Ee, ama hala tabii ki daha e, çok çoğalmamış.
Yalnız kuvvetli bir e, muhtemelen diyorsunuz ki yani bu seksen belediye şu anda aktif olarak bu işin içinde. Türkiye'de üç bin küsür belediye olduğunu zannediyorum. E, yani il, ilçe ve belde belediyesi olarak e, seksen olması çok küçük bir rakam ve bunlar da muhtemelen yine büyük illerdeki belediyelerdir.
Doğru. Büyük iller ve tabii nüfus olarak baktığınızda yani aynı oran değil tabii.
Öyle de olması gerekiyor.
Tabii, tabii, tabii.
Evet. Bu geriye dönüş, e, belediyeler ne yapıyor? Bu çöpü topluyorlar.
Şimdi şöyle, hayır, sistem şu. Belediyeler biliyorsunuz çöpünü de ya kendi topluyor ama giderek şimdi son yıllarda bir müteahhide veriyorlar biliyorsunuz. İhale ediyorlar. Müteahhitler var toplayan. Aynı şey ambalaj atıkları içinde. Tutuyor ambalaj atıklarını toplayacak bir müteahhitle anlaşıyor. Bu aynı müteahhit olur olmayabilir, ayrı bir konu. O müteahhitle biz de o üçlü şeye, sözleşmeye biz de giriyoruz.
Hı hı.
Belediye davet ederse biz de giriyoruz. Biz o şeyin ambalaj atığı toplayan müteahhidin yaptığı ekstra masrafı veriyoruz. Nasıl veriyoruz? Bizim bir tarifemiz var. Yani belirli bir çalışmayla, yani mali, çünkü topla ambalajı topluyor müteahhit. Hı hı. O ambalajı tasnif ediyor, ayırıyor. Ondan sonra cinslerine göre satıyor. Çünkü geri dönüşümcülere veriyor. Bunların da kaideleri var. Tabii oradan para alıyor. O para e, toplama toplama için yaptığı masraflar vesaire tam karşılamıyor, biliyor.
Tamam.
Biz işte o aradaki farkı veriyoruz. Dolayısıyla her ambalaj malzemesinin e, değeri farklı olduğu için satış fiyatı, ona göre her ambalaj malzemesine göre biz topladığı ve usulüne göre yap, teslim ettiği şeye karşılık biz o şeye yardım ediyoruz.
Evet.
Para ödüyoruz.
Sayın Başkan, şimdi ÇEVKO'nun hazırlamış olduğu bir animasyon var.
Hmm, tabii tabii.
Bu zannediyorum dört dakikada sürüyor.
Güzel, güzel bir animasyon.
Bunu bir izleyelim.
Güzel bir animasyon. Ha, seve seve. Memnuniyetle.
Ondan sonra da konuşmamıza devam edelim.
Memnuniyetle.
Ben çöp değilim.
Ben çöp değilim. Ben çöp değilim. Ben çöp değilim. Biz çöp değiliz. Evet, onlar çöp değil. Çünkü her biri geri dönüştürülerek tekrar kullanılıyor. Doğal kaynaklarımızı ve çevreyi koruyor. Enerji tasarrufu sağlıyor. Küresel ısınmayı yavaşlatıyor. İş olanağı yaratıyor ve ülke ekonomisine değer katıyor. Ambalaj atıklarını çöpe atmayın. Ayırın, geleceğinizi geri kazanın. Artan nüfus ve tüketimle birlikte katı atık miktarı ve bu atıkların yarattığı çevresel sorunlar da artıyor. Geri kazanılabilir ambalaj atıklarını çöp zannediyor ve diğer evsel atıklarımızla birlikte çöpe atıyoruz. Böyle yaptığımızda büyük bir zincirleme yanlışı başlatıyoruz. Geri kazanılabilir atıklar çöp toplama araçlarıyla götürüldükleri çöplüklerde gömülerek büyük bir maddi kayba yol açıyor. Türkiye Cumhuriyeti Çevre ve Orman Bakanlığı tarafından yetkilendirilmiş kuruluş olan ÇEVKO, Çevre Koruma ve Ambalaj Atıkları Değerlendirme Vakfı, ülkemizde kaynak israfının önlenmesi, çevrenin korunması ve toplumsal gelişmenin sağlanması amacıyla bin dokuz yüz doksan bir yılında sanayinin öncülüğünde kurulmuştur. ÇEVKO Vakfı, geri kazanılabilir atıkların sürdürülebilir bir sistem içinde yerel yönetimler, tüketiciler ve sanayinin işbirliğiyle değerlendirilmesi için çalışmaktadır. Peki, sürdürülebilir bir geri kazanım sistemi nasıl kurulup işletilebilir? Geri kazanıma katkıda bulunmak için tüketiciler olarak yapmamız gereken ıslak çöplerimizi ayrı, ambalaj atıklarımızı ayrı biriktirmek. Çöplerden ayrı biriktirdiğimiz ambalaj atıklarını bize en yakın geri dönüşüm kumbaralarına atabiliriz. Belediye görevlileri belirlenen gün ve saatlerde ambalaj atıkları için tahsis edilmiş araçlarla kapımıza kadar gelip sitelerimizden ve konutlarımızdan torba içinde veya geri dönüşüm kumbaralarında biriktirdiğimiz ambalaj atıklarını topluyor. Toplanan atıklar ambalaj atıkları ayırma tesislerine götürülüyor. Burada türlerine göre ayrılarak balyalanıyor ve geri dönüşüm tesislerine sevk ediliyor. Geri dönüşüm tesislerinde atıklardan yeni ürünler üretiliyor. Örneğin atık cam şişeler kırılıp yıkandıktan sonra üretim sürecine sokularak yeni cam şişe elde edilmesinde ham madde olarak kullanılıyor. Plastik pet şişelerden tekstilde kullanılan sentetik elyaf elde ediliyor. Çamaşır suyu, deterjan, şampuan gibi ürünlerin plastik ambalajları yeniden değerlendirilerek benzer ambalajların üretiminde kullanılabiliyor. Kağıt ve karton ambalaj atıklarından örneğin oluklu mukavva üretiminde ikincil ham madde olarak yararlanılıyor. Yağ ve meşrubat ambalajlarında kullanılan metal malzemeler eritilerek örneğin yeni içecek kutusu veya yağ tenekesi üretiminde kullanılabiliyor.
Farklı ambalaj malzemelerinin bir arada kullanılmasından oluşan kompozit atıklar, örneğin içecek kartonları, kağıttan ürünler için ham maddeye dönüştürülebilmenin yanında sunta benzeri bir malzemenin üretiminde değerlendirilebiliyor. Türkiye genelinde sürmekte olan geri kazanım çalışmaları giderek yaygınlaşıyor. Geri kazanım projelerine her geçen yıl yenileri ekleniyor. Okullarda sürdürülen eğitim amaçlı projelerle geleceğimiz olan çocuklarımıza geri kazanımın önemi anlatılıyor ve çocuklarımızın bu bilgileri günlük yaşamda da uygulamaları amaçlanıyor. Geri dönüşümün çevreye ve ülke ekonomisine olan katkılarına gelince, geri dönüştürülen bir ton cam atıkla yüz litre petrol tasarrufu sağlanıyor. Geri dönüştürülen bir ton plastik atıkla yüzde doksan beş oranında enerji tasarrufu sağlanıyor. Sadece bir metal içecek kutusunun geri dönüşümünden elde edilen enerjiyle yüz wattlık bir ampul yirmi saat çalıştırılabiliyor. Geri dönüştürülen bir ton kağıt karton atıkla on yedi ağacın kesilmesi önleniyor. Ambalaj atıklarının geri kazanımı, geleceği geri kazanmaktır. Öyleyse çöpe atmayalım, ayıralım. Geleceğimizi geri kazanalım. Dönüşüm iyi gelecek. Hepimize.
Videoyu izledik. Bu videoda e, yeşil nokta var. Devamlı onu görüyoruz. Nedir o yeşil nokta?
Yeşil nokta bütün Avrupa'nın kullandığı e, e, üzerinde bulunduğu ambalajın geri bir sistem içerisinde geri dönüşüldüğünü ifade ediyor. Yani siz markete gittiniz, bir şey alıyorsunuz, bir ambalajlı bir ürün. Bakıyorsunuz üstünde bu yeşil nokta varsa bu demek ki bunun ambalajı, yani tabii ki tüketici de verecek tabii.
Bu geri dönüşümlüdür.
Yani tüketici vermeden olmaz ambalajı. Hı hı. Ambalaj alındığında, toplandığında bir geri dönüşüm sanayine gidiyor. gidiyor. Yani e, alüminyumsa bir alüminyum eriticisine gidiyor. Hı hı. Orada tekrar değerlendiriliyor. Ne bileyim işte bir camsa, cam şişe ise aynı şekilde kırılıp dökülüp işte Anadolu Cam tarafından alınıp veya başka bir kurum tarafından alınıp e, tekrar kullanılıyor yani. Şeye katılıyor.
Şimdi siz e, videoyu göstermeden önce dediniz ki aslında bunu ihale ediyor belediyeler ve bunlar bu e, geri dönüşümlü atıkları topluyorlar.
Evet, evet.
Bir süreç var. O süreci de işte takip ediyorlar falan. Ondan sonra geri dönüşüm olarak tekrar e, kazanılıyor. Bir de çöp toplayıcıları var, biz görürüz her yerde ve bu çöp toplayanlar muhakkak çok önemli katkıları vardı ama bulunduğu yerde çok dağıtıyorlar.
Evet, tabii.
Onları nasıl organize etmek lazım?
E tabi bu dünyanın her yerinde var, biliyor musunuz? Yani en iyisi ne bileyim Amerika'da bile var, görüyoruz. Çünkü o yani garip bir şekilde bir ekmek parası çıkarmaya çalışıyor.
Oradan besleniyor.
E bakıyor ne değerli o sırada mesela alüminyum kutuları hiç kaçırmazlar, toplarlar. Çünkü hemen para ediyor. E, bizde eskiden beri bir kağıt toplayıcıları vardı. Çünkü kağıt çok önemli yani. E, Biliyorsunuz şeyin büyük çapta kağıt fabrikalarının şeyi e, nedir, ham maddesi e, eski kağıttır ya, hurda kağıttır. Dolayısıyla bir değeri var. Yani bu insanlar bunu topluyor. Yani bir şekilde bunları sistemin içine almak lazım. O da kolay bir şey değil.
Elinizde herhangi bir veri var mı? Ne kadar işte bu çöp toplayıcı sayısı nedir?
Yok.
Ekonomiye olan katkıları nelerdir? Nasıl bir orada şey dönüyor, istihdam dönüyor?
Yok yani yok. Yani şimdi şöyle bir şey var. Eğer bir yerde şöyle düşünebilirsiniz. Eğer siz e, çöpü çöple karıştırmıyor, ambalajı ayrı koyuyorsunuz, koyuyorsunuz ve o adam gelip alıyorsa aslında bu ekonomiye kazanılıyor yani o.
Çok da büyük bir iyilik yapmış oluyorsunuz.
Atılmıyor. E tabi bir yerde iyilik. Ama e, kötü olan ki bunu önlediler. Eskiden bu yoktu. Bütün çöpler gidiyor, çöplükler açıktı. Şimdi kapatıldı çöplükler biliyorsunuz. Kimse giremiyor. Şimdi eskiden çöplükler açıktı. O vatandaşlar gidiyor çöplüğün içerisinden bunları topluyordu.
Oradan topluyorlardı.
Tabii hepsi hasta oluyordu. Sürekli hastaydı.
Mikroplu ortamlarda.
E tabii mikroplu orada. Şimdi hiç olmazsa hani bir de vatandaş da onu ayrı koyarsa oraya, eğer bir sistem yoksa toplayıcı, e, ad, o vatandaş, o vatandaşlar gelip topluyorsa en azından temiz mal alıp götürürler.
Hı hı.
Yani öyle bir şey var tabii.
Ee, şimdi bu A B standartları diye hep konuşuruz ya her alanda, her koşulda. Burada da bu atık toplama ile ilgili A B standartları var mı?
Atıkların e, tabii çeşitli şöyle, yalnız Avrupa Birliği hedefler koymuş. Yani e, şu kadar toplayacaksın diyor şu seneler, senelere göre. Onun dışında sistemi serbest bırakmış. Yani herkes kendine göre bir sistem e, kullanıyor.
Kendi derken her ülke kendisine göre.
Her ülke istediği, bazıları yani birbirinin benzeri belki ama herkesin o bakımdan bir e, kaide yok yani.
Hı hı.
Birkaç sistem var zaten. Onlardan birini uyguluyor herkes. E, şey bu.
Bu Çevre ve Şehircilik Bakanlığı size bir yetkilendirme vermiş ÇEVKO'ya. Nedir bu?
Tabii evet.
Ve ne zamandan beri siz bu yetkilenmeyi aldınız?
Yetkilendirilmiş kuruluş bu iki bin yedideki şeyle çıktı.
Yasayla.
Yönetmelikle çıktı.
Hı hı.
E, Çevre Kanunu'nda da sonradan çıkan yeri var. E, bizim yetkimiz yani herhangi bir e, tek yönlü ambalajla üretim yapan e, veya piyasaya süren bir kurumun e, geri e, toplama şeyini, geri toplama ve e, nedir, ekonomiye geri kazandırma e, kotasını, şeyini üstlenebilirsiniz diyor.
Evet.
Yani üstte, herkes üstlenemez çünkü.
Yani üreten firmaların yerine siz ÇEVKO olarak bunu üstlendiniz ve siz...
Tabii üreten firma o sorumluluğu bizim üstümüze veriyor. Biz bu sorumluluğu alıyoruz bakanlığa karşı. Biz onun şeylerini yerine getiriyoruz, vecibelerini.
Peki bu her sene gerçekten yerine getiriliyor mu? Yani yerine getirilmemesi durumunda bir cezayla mı karşı karşıya kalıyorsunuz?
Tabii tabii, tabii tabii. Cezaları var. Bir ertesi sene, bir sene sonra yüzde on daha fazla topluyorsunuz. E tabii o seneninki var. Bir de bir önceki seneninki de yüzde on fazlasıyla üstüne geldi mi giderek böyle.
Peki Sayın Başkan, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı eğer siz yükümlülüğünüzü yerine getirmezseniz sizi cezalandırıyor. Evet. Türkiye'de yetmiş bin e, ambalaj üretimi yapan firmalar var. Bunun e, elli altı bini diyorlar ki işte kayıt dışı. Peki devletin burada bir yaptırımı yok mu?
Vallahi biliyorsunuz devletin yaptırımı kimi yakalarsa onda var. Ya yaptırım bizde oluyor, yoksa nereden yakalayacaklar ki?
Bu yakalayamıyor mu?
Çok iyi bir şekilde yani bunu biliyorsunuz, en azından en basiti e, Maliye Bakanlığı ne kadar uğraşıyor. Ya Maliye Bakanlığı kadar kimse uğraşmıyordur herhalde. Ya o bile hala biliyorsunuz yani.
Evet.
Ya kayıtsız yakalanıyor.
Aradan sonra aradan sonra başkan devam edelim. Efendim şimdi bir araya gidiyoruz. Reklam arasından sonra tekrar beraber olacağız.
İnternet kullanıyor musunuz?
Evet, kullanıyorum.
İnternet için aylık bir para ödüyor musunuz?
Ödüyorum.
Aylık ödediğiniz internet fiyatına hem internet hem de smart sahibi olacaksınız desem.
Tek fiyata hem internet hem de Smart. Güzelmiş.
Limitsiz internet artı D-Smart sadece internet fiyatına. yirmi dört ay sabit fiyat garantisiyle. D-Smart. dört yüz kırk dört elli beş altmış beş.
Ne güzel kolye.
Güzelliğinden değil valla. Bu zamanda yatırım için daha iyisi var mı?
Var mı?
Bilmem.
Bence var. Üstelik gümüş fiyatına altın değerinde. Ahşap desenli Fırat Pen. Neredeyse beyaz fiyatına.
Ahşap desenli Fırat Pen'in tavsiye edilen fiyatı on doksan. Türkiye'nin her yerinde. Beyazın fiyatına ise inanamayacaksınız.
Ne akıllı kadınsın.
Ahşap desenli Fırat Pen. Evinizin değeri artar.
Büyüyünce fotoğrafçı olmak istiyorum.
Eda dokuz yaşında. Fotoğraf sanatçısı olmak istiyor. Sağlıklı gelecekler, sağlıklı beslenmeyle olur. Her yudumda sağlık. Açkar süt.
Steven Gerrard topa herhangi bir futbolcudan iki kat daha sert vuruyor. Lionel Messi herhangi bir futbolcudan üç kat daha hızlı çalım atıyor. Ricardo Quaresma topa herhangi bir futbolcudan dört kat daha şık vuruyor. Mert Özkan bunların hepsini beş kat daha net seyrediyor. Spor Toto Süper Lig, Premier Lig, La Liga ve Brezilya Ligi. Hepsi H D görüntü kalitesiyle yalnızca Digiturk'te.
Hayallerine dokun.
Efendim ÇEVKO'nun yönetim kurulu başkanı Sayın Okyar Yayalar konuğumuz. Ambalaj atıklarını konuşuyoruz. Sayın Başkan, siz bin dokuz yüz doksan bir yılında kurulmuş bir şirket, kurumsunuz, vakıfsınız ÇEVKO olarak.
Kurum, vakıf, vakıf.
Türkiye'de sizden başka böyle bir sorumlu olan vakıflar, kurumlar yok mu?
Bir tane daha var. İki yıl aşağı yukarı iki yıldır var. Ee, Bir ikinci kurum var Ankara'da.
Ama daha fazla ihtiyaç var sanki.
Olabilir. Eskiden yönetmelikte, eski yönetmelikte yüzde yirmi beş şartı vardı. Yani bakanlığın da müracaat etmiş kurumların, yani beyanname vermiş kurumların toplama miktarlarının yüzde yirmi beşini asgari topluya, toplama sorumluluğunu üstlenmek lazımdı. Yetkilendirilmiş olmak için.
Hı hı.
Şimdi bu yüzde ona düşürüldü yeni yönetmelikte. Dolayısıyla yeni kurumlar da çıkabilir.
Ya bundan sonra da yeni kurumlarla karşı e, bunun daha fazla olması, daha fazla belki tüketiciye ulaşmak demektir.
Tabii çıkabilir. O, doğru da olabilir. Tabii ki olabilir.
Daha fazla tüketicinin de bilgilenmesi.
Daha fazla üreticiye uğraşmak tabii.